Merhaba dostlar, YouTube'da biraz dikkat çekmek mi istiyorsunuz? Harika. İşte bu videodan sonra nelere dikkat etmen gerektiğini öğreneceksin. Hadi geçelim. Öncelikle videonun kısa olmasına dikkat et. Kimse saatlerce video izlemek istemez. Hikayeni mümkün olduğunca öz ve etkileyici bir şekilde anlat. Konunun ilginç olduğundan emin olmalısın. İzleyiciler, "Vay be, bunu paylaşmalıyım" dedikleri bir şey görmeli. Belki de güzel bir hikaye anlat ya da şaşırtıcı bir deney yap ya da yapılmamış farklı bir içerik dene ama unutma, viral videolar yapmak düzenli video atmaktan geçer. Başlık ve kapak resmi de önemli. Başlık ilgi çekici olmalı ancak aynı zamanda videonun içeriğini doğru bir şekilde yansıtmalı. Kapak resmi ise izleyicileri cezbetmeli. İçeriği eğlenceli ve ilgi çekici yap. Belki biraz esprili bir dil kullanabilir veya izleyicileri şaşırtacak bir şey gösterebilirsin. Unutma, izleyicilerin sıkılmadan izleyebileceği bir şey olmalı. Sosyal medyayı ihmal etme. Videonu YouTube dışında da paylaşarak daha fazla kişiye ulaşabilirsin. Facebook, Twitter, TikTok, hangisi sana uygunsa. Ve son olarak izleyicileri videonu paylaşmaya teşvik et. Altına yorum yapmalarını, beğenmelerini ve paylaşmalarını iste. İnsanlar genellikle arkadaşlarına ilginç buldukları şeyleri göstermeye bayılır. Umarım bu ipuçları sana yardımcı olur. YouTube'da viral bir video yapmak zor olabilir ama bu adımları takip ederek başarılı olabilirsin. Şimdiden sizlere başarılar.
Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. YouTube derslerimiz Türkiye'de olmayan şekilleri ile beraber sizlerle olacak.